Depremden etkilenen kedi ve köpeklerin yeni yuvası Akyazı Belediyesi Sokak Hayvanları Bakımevi oldu. Vatandaşlar tarafından bölgeden getirilen depremzede hayvanlar tedavi edildiği bakım evinde misafir de ediliyor.
Eren nereden geldi biliyor musun?
Bir şey söyleyeceğim.
İnsanın kalbi
Yeter tamam.
Böyle demek. O kurulan sahra şeyinde ilk şeyleri ya yapıldı ya
Büyük olanlar. Başkanım şunu hatırladınız mı? Ee, en baştan beri bizimle olan çocuk, köpek bu.
Yok, çok sakin başkanım.
Hı hı.
Yok yok, şey yarayı dedim.
Yok, kaşımasın diye şey yapıyoruz zaten.
Ha.
Yukarı yukarı. İki kere ameliyat oldu. Çıkartıp geri yapıyoruz.
Biz ilk günden itibaren Akyazı olarak deprem bölgesine gerek e, iş makinesi, gerekse arama kurtarma timi ve gerekse giyim, kuşam, gıda e, anlamında yardımlarımızı yaptık. Üç hafta sonunda bölgede, bölge insanlarımızla beraber geçirdik. E, o günden beri de bütün Akyazı halkı olarak da herkes son derece duyarlı davrandı. Gerek onların bize getirdikleri, gerek belediye olarak bizim aldıklarımızı bölgeye ulaştırdık. Dediğim gibi hafta sonları da orada geçiriyoruz. Direkt bölge insanımızla direkt temas ederek yardımların bir kısmını kendi elimizle dağıtıyoruz. Ailelere, mahallelere ulaştırıyoruz. Tüm bu çalışmaların yanında da e, ilk gün gönderdiğimiz hem gıda yardımı hem giyim kuşam yardımının hem vatandaşlarımız tarafından getirilen hem de bizim tarafımızdan temin edilen e, köpek mamalarını da bölgeye ulaştırdık. Yine hem ilçemizde, ilimizde faaliyet gösteren hayvansever dernekleri tarafından da onlar harekete geçtiler. E, oradaki e, hem enkaz altında kalmış hem de sokakta kalmış, sahipsiz kalmış hayvanlardan e, toplayıp bu bölgeye getirdiler. Onların da e, yaklaşık yirmi tanesinde bizim Akyazı Belediye'miz hayvan barınağımızda misafir ediyoruz. Hem insanlara hem hayvanlara Akyazı Belediyesi olarak da hizmet etmeye devam ediyoruz.
Ayrıca bütün bu yaptığımız çalışmalara ilaveten e, gene ikinci haftadan, ilk haftadan itibaren bölgemize, ilçemize gelen depremzede aileler de var. Bugün itibariyle yüz kırk iki e, aile, bin yüz kırk kişi e, yaklaşık ilçemizdeki depremzedeleri de misafir ediyoruz. Bir tanesi ailede benim evimde olmak üzere e, ilçemizde e, misafir etmekteyiz.
Ülkemiz büyük bir felaket atlattı. Bir felaket çemberinin içinden geçiyoruz. Tabii insanlarımız da zarar gördü depremden. Hayvanlarımız da zarar gördüler. Maalesef göçük altında kalan, barınaklarda olan hayvanlara da hizmet gidemedi. Çünkü personel de enkaz altındaydı. Öldüler. Biz dernekler, Türkiye'deki tüm S T K'lar, hayvan koruma dernekleri olarak hemen örgütlenmemizi yaptık. Ee, ve oradaki hayvanseverlerimiz de e, maalesef birçoğunu kaybettiğimiz için gönüllülerimiz gitti. E, depremin ikinci günü e, ben de başkanımla görüştüm. E, Sayın Bilal Soykan e, Belediye Başkanımız ve koordinatörümüz Hasan Engin Eroğlu'yla. E, deprem bölgesinden e, biz de çocuk getirelim dedim. E, tabii tabii dediler, ne gerekiyorsa yapın Betül Hanım dediler. E, ve başkanımızın e, onayı, talimatı isteğiyle e, deprem bölgesinden yirmi tane çocuk getirdik. Bu çocukların altı tanesi kedi, enkazdan çıktılar. E, diğer beş tane e, çocuğumuz var. E, onlar da yavru köpekler, onlar da enkazdan çıktılar. Onlar e, klinikte tedavi görüyorlar. Kalanların, e, kalan çocuklar da e, işte Akyazı yaşam alanımıza geldiler. E, Akyazı Belediyesi'nin himayesindeler. E, rutin e, kontrolleri ve tedavileri devam ediyor. E, İnşallah hep birlikte bu travmayı da atlatacağız.